Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Shark'ın hava temizleyicisiyle birlikteyiz. Arkadaşım bana özellikleri için yardımcı olacak. Şimdi sözü arkadaşa bırakıyorum. Sendeyiz.
Hoş geldiniz tekrardan. Shark'ın hava temizleyicisinden bahsedeceğim size bugün. Devil Change e, akıllı sensör diye geçiyor bu e, ürün özelliği altmış beş metrekareye kadar alanında sahip temizliyor ama sadece bulunduğu alan olarak temizliyor. Yanlış bilgi vermeyelim. Cihazlı dokunmatik ekrana sahiptir. dört akıma sahip, zaten max'a aldığımız zaman da en hızlı hava akımına sahip oluyor bu ürünümüz. Zaten buradan direkt şuradan ekranda size gösterdiğimiz zaman havanın kalitesini görebiliyoruz. sıfıra altmış dokuz kirli olduğunu gösterir. Kırmızı ışık yanar. yetmişe seksen dört şu an gördüğünüz gibi sarı. Havanın orta kirli olduğunu gösterir. seksen beş ile yüzde yüz arasında olduğu zaman da, da mavi renk olur ve ha-, havanın tam bir temiz olduğunu gösterir. Burada tekrar ekran paneline gelecek, dokunmatik paneline gelecek olursak burada bilgileri görebiliyoruz. Şıpı şıpı tıkladığımız zaman şurada ekranda partikül sayısını görebiliriz. Bakın on altı sarı olduğu için bunun aslında bir ve iki olması gerekir, daha düşük. Burada da partikül sayılarını görebiliyoruz. Şuraya geldim, ışık modunu kapatabiliyorum. Şu modda. Şurada bakın tekrar göstereyim. Şurada istersen ben zaman ayarlayabilirim. on iki saate kadar ayarlayabiliyorum. Ekranda çıkıyor. Bakın. Bu mesela yedi saat sonra sistem kapatsın kendi. sekiz, dokuz, on, on ikiye kadar getirebiliyorum burada. Otomatik kapanmada. Bu, e, tuşa bastığım zaman da bakın check both filter. Yani ben filtreyi ne zaman değiştireceğim? Daha yüzde beşi kullanılmış. Bu zaten altı aylık bir cihazda altı ayda da çek daha yüzde beşi kullanılmış. Biz bunu temizlik yaptıkça oran yükselir zaten. Yani yüzde doksan altı doksan yediye kadar çıkabilir oran zaten. Şöyle basık tuttuğumda bakın bu fış kilidi. Bunu basık tuttuğumda ses duyarsınız zaten fış kilidi açık. Hiçbir şekilde oynamam. Evcil hayvanın da çocuklarımızın oynamaması için. Burada göreceğiniz bir koku kapsülümüz var. Çıkartıyorum şunu. Şu koku kapsülü kimyasal olmayan or-, organik bir koku veriyor. Onu istersek kullanabiliriz, istemezsek kullanmayabiliriz. Takım şekli şöyle. İki ok birbirine gelecek. bir, iki yeterli ya da daha yoğun koku vermesini istiyorsanız en sona getirebilirsiniz. Daha az vermesini istiyorsanız en başa getirmeniz yeterlidir bunda. Şimdi biz dedik ya beş yıl boyunca filtre değiştirmeyeceğiz. Peki bu filtrelerimiz hangileri? Onlara göstereyim size isterseniz. Hemen şuradan göstereceğim. Şu çıkararak bir kır, kırma filtresi gibi düşünün. Bakın. Nasıl tozları kaptığını, kıl, tüy, toz. Bunları görebiliyorsunuz. İçerisinde bunları yıkayıp kurulayıp tekrar kullanabiliriz.
Diğer bir ana filtre beş yıla kadar değişimimize gerek kalmayacak olan filtremize bakın arkadaşlar şu. Ne kadar fazla olduğunu görüyorsunuz. Bakın bunu elektrik süpürgesiyle içini dışını çektiğimiz zaman üç katmanlı filtredir. HEPA filtre, karbon filtre, aktif filtre dahil içerisinde tam bir filtre. İçinde görebiliyorsunuz. İçine ve dışını elektrik süpürgesi çektiğiniz zaman çok hafif nemli bezle sildiğiniz takdirde işiniz bitiyor. Şurayı da çok hafif nemli bezle sildik mi tamamen işiniz bitiyor. Temizlik çok basittir zaten. O yüzden beş yıla kadar değişimimize gerek kalmıyor filtrenize. Burada bilgi sensörünün tuşumuz mevcut. Oraya bastığımız zaman buradaki havadaki bütün partikül sayılarını görebiliriz. Bakın yüzde on partikül sayısı. Yani bu biraz sevdi ki bakın düşmeye başladı. Hava temizlendikçe orası düşecektir. yüzde on bir yine diğer bir partikülümüz. yüzde on üç temizleme oranı, yani bunların düşmesi gerekiyor. Daha, daha temiz oldu zaten. Mavi olduğu zaman daha temiz oluyor. Şurada yüzde seksen dört havanın temizlik oranı. yüzde seksen üçü düştü. Bakın sarı zaten. yüzde seksen beş olduğu zaman seksen dörte çıktı. seksen beş ile yüz arası burası mavi olur. Burası da havanın temizlik oranı göstermektedir bize.
Evet arkadaşlar, bugün size Shark'ın hava temizleme makinesinin tanıtımını yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Eğer kullanıcısıysanız abonelerinizle tecrübelerinizi paylaşırsanız seviniriz. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.